Selam hanımlar beyler. Bugün sizlerle birlikte Dune Awakening'de karakter yaratma ekranına bakacağız. Nasıl detaylandırabiliyoruz karakterimizi, neler yapabiliyoruz, grafik kalitesi nedir? Ee, bunlara biraz göz gezdireceğiz. Oyun bir de gördüğünüz gibi Türkçe, bir düğmeye bas yazıyor şu an benim kameramın altında. Ee, karakter yaratmaya geçmeden önce oyunun açılışında bir sinematik gösterdi. Onu izleyelim, ardından karakter yaratmaya geçiyoruz. Hadi bakalım.
One, one where I, Paul Atreides, was never born. I created the future until it created me. But I see a narrow way, a path that might have been. What if my mother had obeyed her orders and given birth to a girl? Everything would change. Doctor Yueh exposed before his betrayal. A world where my father lives. House Atreides surviving the Battle of Arrakeen. Sardaukar deployed to protect the Spice Melange. A war of assassins spreading across the planet. Fremen exterminated. No Muad'Dib. No Lisan al-Gaib. No Kwisatz Haderach. All of my visions lead to horror, except for this one.
Evet, karakter yaratma ekranının başlangıcı bu şekilde. Bir karakter oluştur diyelim, bakalım neler çıkacak karşımıza. Bir ayarlara baktım bu arada. Hani her şey Ultra'da, dört K'da. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, karakter yaratma ekranına sinematikle giriş yapıyoruz. Okey. Bakalım. Ya Türkçe olması iyi bu arada gerçekten. Ha bu arada oyun şey olacak, hani e, M M O diye biliyorum. Ne kadar görüntü kaliteli olur emin değilim. Çünkü yani sonuçta bunu devasa çok oyuncu olarak düşündüğünüz zaman yani geniş kitleye hitap etmesi açısından grafik kalitesini bir tık kısmış olabilirler. Çünkü her bilgisayarda çalışması gerekir bu oyunun, değil mi? Evet, boy. Şöyle boyumuzu devasa bir şey yapalım mı? Ben bir doksan ikiyim ben. Şöyle devasa bir şey yapalım. Kol kanıllı. Yani bu aralar vücut çalışıyorum. Evet, kollarım da kalınlaştı. Onu da yapalım. <laughs> Ya da erkek yapmayalım ya. Dur bir dakika dur. Kadın yapalım. Kadın nasıl yapıyoruz? Dur. Şimdi, dur. Hayır bir dakika. Hmm, karakteri bu şekilde çevirebiliyoruz. Gender yok mu ya?
Ben şu hanımefendiyi seçemiyor muyum? <laughs> Niye öyle? Cilt tonu. Vitiligo ne lan? Oğlum ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Vitiligo ne? Vitiligo yoğunluğu. Bir de yoğunluğu var. Vitiligo'ya geçtim. Yoğunluğu da var. Neymiş o vitiligo? Oha. Çok, çok detay. Bir dakika. Çok girdik. Çil yoğunluğu. Vesaire vesaire vesaire. Makyaj var. Dövmeler var. Saçlar, baş, vücut. Allah Allah. Ben şeyi seçemiyorum ya? Bak kıyafet de çıkarttım bu arada. Oh cıbıl cıbıl. Lan oğlum. Ben niye şu karakteri seçemiyorum? Kadın karakter yarattırmıyor mu bana şu anda? Ne demek istiyorsun oğlum? Sen hayırdır? Neyse erkek karakterden devam edelim. Uzatmayacağım. Bacak kalınlığı. Bacak. Şöyle beşte kalsın ya. Bacak uzunluğu. Hay boyun uzunluğu. <laughs> Bacak uzunluğu. Oha kafaya bak. Kafaya bak kafaya. Oha. Çok uzun oldu oğlum. Dur beşte kalsın bu. Üst vücut boyutu. Oo şöyle göğüslü göğüslü yapalım kendimize ha. Aa, aslanım benim. Kastı. Vah. Cilt yoğunluğu. Şey e, tonu. Ben niye konuşamıyorum ya? Çok parlak oldum oğlum. Bir dakika. Heh. Vitiligo neymiş? Dur bak kıyafetleri çıkarttık. Ondan sonra daha belki belli olur. Vitiligo ne oğlum? Işık, ışık şeyi değişti sadece benim gördüğüm. Allah Allah. Enteresan. Dur bakalım vitiligo'nun ne olduğunu bilmiyoruz. Mesela böyle değiştirsek. Aha dur bir şey oluyor. Aa, aa, aa. Bu, bu tenle alakalı bir renk değişikliği falan gibi bir şey oldu. Çil, çili geç. Çil olmasın. Ses güzel. Tamam. Böyle erkek. Dune evreninde böyle erkek gibi olacağız, böyle erkek. Wow. Hafif çekik göz. Ha? Ne diyorsun? Kendimize benzer bir şey yapabilir miyiz burada? Hiç bakmadım internette neler yapmış insanlar. Şu en baştaki hoşuma gitti benim ya. Şu güzel gayet ya. Değil mi? Yaş. Yaşlı bir şey olayım mı? Öf be aman. Şu bayağı yaşlandırıyor ya. Ciddi ciddi güzel olmuş. Baş detayları. Abo bu çenedir işte, elmacık kemikleridir bilmem ne, hani bunlar var. Bunlara çok girmeyeceğim. Göz akı tonu var mesela arkadaşlar. Göz akı tonu.
Peki. Göz detayları tabii ki yine var. Göz kısıklığıdır. İşte çek bu şeyler. Kendinizi biraz daha fazla çekik yapabilirsiniz. Burun detayları. Burun detayına girmeme gerek var mı ya? Şey yok mu peki? Hani direkt hani standart böyle seçebileceğimiz burun olsaymış güzel olurmuş. Yani ben detaylı uğraşmayayım abi. Bana standart şöyle bir beş on tane burun ver. Ben o burunlardan seçeyim. Değil mi? Evet bak yani onu o şekilde yapsalarmış iyi olurmuş. Küçülttüm burnu. Ha, cücük burun oldum. Burun ucu boyutu. Burun dışa çıkıklığı. Burun dışa çıkıklığı ne? Ha şey anladım, anladım. Tamam. Burun açısı. Şöyle. Ha. Burun yüksekliğini ayarlamayalım. Kemer yüksekliğinde geç. Tamam. O standart şeylerden isterdim ama ya. Ağız detayları var. Ağız boyutu. Üh, koca ağız yapayım mı kendime? Ağız açısı. Hayır ya, güler surat olsun birazcık abi. Yeterince ortam zaten gergin. Ağız genişliği. Hmm, hem yanlara doğru. Okey tamam. Derinlik. Şu ya derinlik dediği şey şu yandan bakınca belli olacak büyük ihtimal. Aynen. Tamam, bu şekilde olsun, hadi bakalım. Ağız detayları, cilt lekeleri falan filan, bunları da ayarlayabiliriz. Ciltte kızarıklık istemiyoruz. Leke istemiyoruz. Çiçek bebek gibi olacağım. Dune evreninde bebek gibi gezeceğim arkadaş. Ciltte koyu halkalar ne oğlum? Ha. Aa göz. Aa kokocu. <laughs> Tamam dur, saç stiline geçelim. Saçlar. Önemli olan saçlar. Oy çok uzaklaştım. Bir ortası da yok bununla. Bakalım. Oo. Peki. Aa güzel. Çok biraz uzaklaştırayım mı? Bir tık. Ha? Çok parlıyorsun bir de ya. Anam! <laughs> Bu şey vardı lan. Hatırlıyor musunuz? İzleyenler bilir. Ee, güldür güldür bir tane Kıbrıslı Kıbrıslı bir tane eleman var. <laughs> Ona benzedi bu. <laughs> Oo, artist. Ama kafanın arkası olmamış. Vay bak bunu sevdim. Şeyi andırdı bana, bir İlhan Mansız stili andırdı bana bu. Yani yaşı yetenler bilecektir. <laughs> Aha. Vay fena değil. Hmm, bu biraz benim saçıma benziyor. Yanlar çok kazınmış gerçi de. Aa, bak bunu sevdim. Şş, bunu sevdim bak. Bu güzel. Tatlı.
Bu da fena değilmiş lan. Oğlum dur. Saçlar güzel arkadaşlar. Saçları beğendim. Biraz daha çeşit eklenebilir belki ama güzel duruyorlar. Ah bebeğim. <laughs> Oo. Dur dur. Şu saç nerede o saç? Aha. Bir şey diyeceğim. Çok karizma olmadı mı bu ya? Ay sevdim bunu ha. Kendi yarattığı karaktere yükselen vardır değil mi? İlla aranızda. <laughs> Heteroseksüelim ama yani. <laughs> Oğlum çok bebek gibi oldum lan. Saç rengi. Dur seni çirkinleştirelim oğlum birazcık. K-popçu yapalım mı seni birazcık ha? Bir de çekik gözlü falan yapsak. Üf. <laughs> Hmm. Peki şöyle bir şey yapalım. Bunun bir tık daha koyusu. Heh. Tamam bak bu güzel. Kaş stili. Yaklaş. Kaşlar. Ok gibi yay, yay gibi, ok gibi yay gibi derler ya, böyle böyle olsun. Bak şu güzel. Kaş rengi var oğlum ya. Kaş detayını, kaşa nasıl bir detay ekleyebiliriz? Derinlik merinlik hiç uğraşamam onlarla. Sakal rengi. Aa dur sakal sakal dur dur. Sakal stili. Heh. Bu da önemli. Okey. Bir şey sırıtıyor mu yoksa? Hmm. Grafikler tam oturmamış orada ya. Sakalları başaramadılar ya. Bak saçları çözdü. Oyun dünyası saçları çözdü. Ama sakal olayını hala çözemediler bence. O şey hani doğallık yok böyle. <laughs> O ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Çok iyi. <laughs> Ooh, Francis. Oui. Abi tam Fransız oldu bu şu anda ya. Bak bu da olmamış. Bu, bu saç şey sakal şey olmamış. Dur dur. Şu. Tam böyle Allah'ım. Allah'ım keçi sakallı bir Fransız yaptım kendimi. Sakal rengi. Bunu hafiften koyultabiliriz. Heh. Yüz dövmesi stili. Evet şimdi dövmelere geçtik. Dövme ve yaralar. Dövme ve yaralar. Evet. Bu ne oğlum? E tabi Dune evreninde olduğumuz için bu arada ona uygun şeyler olacaktır. E, dövmeler olacaktır diye tahmin ediyorum.
Alnımızda var. Hmm. Şöyle ha? Nasıl? Uf be. Tam böyle badass tarzı. Yani kötü çocuk yapalım mı kendimizi birazcık? Fransız bir kötü çocuk. Okey. Dur dur. Bu değil. Bu değil de. Şu nasıl? Oha, yüzümüzün komple burası yapabiliyormuşuz. Şu şu. Kötü çocuk. Dur, kötü çocuk yapacağım kendimizi. Yüz dövmesi. Vücut dövmesi. Niye grafik burada patlamış bilmiyorum. Heh, şimdi düzeldi. Yakınlaştık uzaklaştırınca. Bu ne? Ama vücut dövmesi niye bu kadar az? Yani bu olsun o zaman, ne bileyim. Ya da şu olsun. Aa bak bu daha iyi, tamam hadi bu olsun. Vücut dövmesi çok az. Ya eklenecektir diye tahmin ediyorum. Dövmenin yaşı mı? Oha abi, detaya bak. Dövmenin yaşı var. Yani dövme yaptırdıktan sonra yıllar içinde o dövme yani rengi biraz açılır ya. Oha yani. Oha, bu detay fazla detay. iki yaşında olsun. <laughs> Dövmemin yaşı var arkadaşlar. Baş yarası. Evet. Ne ekleyebiliriz? Belli olmadılar. Bir yarayı biraz daha bir ha, der, derinliği arttıralım. Belli olur herhalde. Ha, şurada hafif çizgimiz belli oldu. Yok ya, ben bebek gibi olacağım ya. Bebek gibi olacağım. Bebek gibi pislik olacağım böyle. Uf. Aa bir dakika ama dur. Kaş kaş kaş. Dur kaş. Kaş ekleyebilir miyiz? Yok ya, hadi vazgeçtim. Dur şimdi bunu yaptık. Dövmeleri yaptık. Göz makyajı mı? Oo kızlar bak burada çok zaman harcarsınız. Oynayacak olan varsa. Öf. Erkeğe de göz makyajı. Ha? Of, imo olduk. İmo olduk. İmo olduk. <laughs> Anam. Geç. Göz farımız da var. Oh. Göz farı belirgin yoğunluk falan bilmem ne vesaire. Eyeliner. Bunlar bizi geçiyor birazcık. Ruj rengi. Parlatıcı. Parlatıcımız var. Metalik ruj var. Evet abi. Şş, kıyafetleri de taktık mı nasıl olacağız? Abi olduk ya. Şş, bir şey diyeceğim. Olduk ha. Ben bunun ekran görüntüsünü alıp koyayım mı kapak resmini? Şşt, artist bir bak bakayım bu tarafa. Ha? <laughs> Nereye bakıyorsun lan? Dur dur, ekran görüntüsü alacağım.
Aa dur, göz rengi. Dur göz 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 rengi yok muydu oğlum? Baş, saç, kaş, sakal, yüz tipi. Aa göz rengi ha. Af yeşil olsun be. Hatta benim göz rengimden olsun. Dur Ela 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 Ela'yı seçebilir miyiz? Ha şöyle bal rengi. Ya da bal rengi de olur. Evet. İşte bu ya. İşte bu ya. Bak. Nasıl görüntü aldın lan? Evet, karakterimizi yaptık. Bu şekilde. Şöyle kıyafetlerimizi de giyelim. Bence oldu. Bu arada karakter yaratma ekranı sevdim ben. Hoşuma gitti bak. Yani bir M M O oyunu için bence yeterli düzeyde. Evet, karakteri tamamladıktan sonra ne oluyor? Bakalım. Evet.
Have they told you what I am?
Sana ne olduğunu söylediler mi? Evet.
Then I will sift your words for lies.
Ağzından yalan çıkarsa anlarım. Başlayalım.
Where were you born?
Nerede doğdun? Hmm, evet. Geldik Dune evreninin detaylarına birazcık. Kaladan X siyasi diyalog özelliği, onurlu, diyalog özelliği, kültürlü, müzisyen pozu, benzersiz ifade, benzersiz ifade diye bir şey var bu arada. Diyalog özge- özelliği, kandırma. Ya biz bir badass olduk ki biraz kandırma üzerine gidelim hadi. Teknolog var bir de. Dur dur. Prime olalım, bunlar olalım biz.
A toxic place, and the Harkonnens prefer profit above
Zehirli bir yer. Harkonnenlerin tercihi bu yönde. Onlar için para her şeyden önce gelir. Ha!
The Order of the Imperium is rooted in the Faufreluches.
İmparatorluğun, İmparatorluğun düzeni bilmem ne ay, ay, tercümesini bilemeyeceğim onun şeyini.
A place for every man.
Herkesin bir yeri olmalı ve herkes yerini bilmeli. Senin yerin neresi? Diyalog özelliği, mükellef. Soyluluk. Payon ne lan? Payon. İmparatorluk sisteminin çarklarını çalıştıran ve köylülerden oluşan çok büyük iş gücü. Payonlar içinde, payonlar içinde yaşadıkları derebeyliğe bağlı ve lordun malı sayılırlar. Hadi lan ne mal olacağım? Biz vatandaş soylu olalım ya, dur. Soylu ama pislik bir soylu böyle. Ha?
Did you give bad advice or make a bad deal?
Kötü bir tavsiye mi verdin? Yoksa kötü bir anlaşma mı yaptın?
To be close to power is to walk the knife's edge.
Güce yakın olmak bıçak sırtında yürümek gibidir. Ee. Küçükken sana akıl hocalığı yapan ve okullardan biri tarafından yetiştirilmiş biri vardı.
Trained by one of the schools.
Kimdi o? Hmm.
Who was your mentor?
Eğitimim. Yakın menzilli. Bu birazcık artık oynanışa giriyor diye tahmin ediyorum. Başlangıç becerisi saptırma. Tamam. Fiziksel üstünlük ve manipülasyon. Allah Allah. Birini uzaktan zorla sana doğru gelmesini sağlamak için sesi kullan. Sadece kadınlardan oluşan ve davalarını kasten muğlak tutan bir tarikat. Aa, bu bize uymadı lan. Sadece kadınlardan diyor. Dur bakalım. Gizemli ve dar görüşlü bir organizasyon olan Men Mentat tarikatı. Müritleri çok büyük miktarda veriyi saklamak ve onları süper insan hızında analiz etmeye... Keşif ve strateji. Başlangıç becerisi gözcü. Hareket algılama sensörlerini kullanarak ateş alanını oluşturan süspansörlü bir dart projektörü konuşlandırır. Ne diyorsun oğlum? Asker. Saldırı ve yıkım. Asker oğlum ya. Yüzeye tutunacak bir kanca atar ve seni o konuma doğru fırlatır. Asker oldum gitti.
A house soldier, retired with full honors or is missing.
Bir hanedan askeri. Onur madalyasıyla mı emekli oldu yoksa kolunu bacağını kaybetmiş bir gazi mi?
The test is
Sınav sona ermek üzere. Doğruları söyledim mi? Yani as onaylıyor musun demek istiyor <laughs> karakterini.
Have you spoken truth?
Evet, doğruları söyledim.
Come here.
Buraya gel. Geldim.
Kneel.
Diz çök.
Put your hand in the box.
Aa, filmde de yok muydu bu? Elini şey yapıyordu, kutuya sokuyordu. Filmde böyle bir şey vardı değil mi ya?
I hold at your neck the Gom Jabbar, a high-handed enemy.
Gomca bana boynunu dayadım. Tahakküm eden düşman.
Don't pull away or die.
Elini sakın çekeyim deme yoksa ölürsün. Aa evet, bu muhabbet şeyde vardı filmde.
Great plots are afoot in the Imperium.
İmparatorlukta büyük komplolar dönüyor ve entrikalar her yere kök saldı.
Currents of intrigue run deeply.
Anahtar, Arrakis, bir de Fremenler.
Arrakis is the key.
Fremenler kayboldu.
Are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner.
Ajanımız olarak Arrakis'e gideceksin mahkum.
You have one task.
Tek bir görevin var.
Find the Fremen.
Fremenleri bul.
Wake.
Uyuyanı uyandır. Her şey buna bağlı.
Everything depends on this. Do you understand?
Anladın mı? Evet diyeceğiz, tamam zaten. Güzel. Doğruyu söyledin.
You speak truth. But here is the rest of it.
İşin geri kalanına gelirsek.
There is only one.
Tek bir kural var.
Keep your hand in the box and withdraw
Elini kutunun içinde tutarsan yaşarsın. Çekersen ölürsün.
an animal
Hayvanlar acıdan kurtulmak için kendi bacağını kopararak ısırır.
the pain. And we can only humans.
Bize sadece insanlar hizmet edebilir.
Find the Fremen.
Fremenleri bul, uyuyanı uyandır.
Wake the sleeper.
Başardığında anlayacaksın.
When it is done.
Güzel giriş. Bir karakter yaratma ekranı için bence ideal.
Bu karakter işte e, bilgisayarınıza kaydedildi. Oyun P C'ye çıkar çıkmaz karakteri içe aktarabilirsin dedi. Tamam. Evet arkadaşlar. Dune Awakening'in e, karakter yaratma ekranı bu şekilde. Oyunu beğendiyseniz e, istek listesinden ekleyebilirsiniz. Çıkışına da herhalde çok fazla bir şey kalmadı diye biliyorum. Coming to early iki bin yirmi beş diyor zaten. Early iki bin yirmi beş. Ee, yani ilk çeyrek falan o civarlarda denk geliyor. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Beğenmediyseniz beğenin lütfen. Kanala, kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.